Hani de benim 50 gram pastırmam, pastırmam. Konyalı'dan başkasına bastırmam. Oy oy.
Hamza!
Ha.
Madame Emma telefon etti. Gelinlik için provaya bekliyormuş.
Tamam, giderim birazdan.
Pek bir durgunsun dün akşamdan beri. Ne oldu?
Yo, düğün telaşından yorgun düştüm herhalde.
Bu telaşı bir atlatalım. Balayında Paris'e gideriz.
Paris'e mi?
Evet.
Filmlerdeki Paris'e mi?
Evet.
Viski de içer miyiz?
İçeriz. Ama Fransa daha çok şaraplarıyla ünlüdür.
Fransa mı? Hani Paris'e gidecektik?
Paris Fransa'da bir şehir, başşehir.
Ha. İyi, ben gene de viski içerim ama.
Olur. Montparnasse'da Jimmy's diye bir kabare var.
Bu da mı Paris'te?
Evet. Bütün zenginler, film artistleri filan oraya gider viski içerler.
Lara Turner da gelir mi?
Onu bilmiyorum ama bir keresinde Rita Hayworth'u görmüştüm.
Esnaftan mı?
Esahtan ya.
Gidelim be. Vallahi gidelim Paris'e. Gidelim.
Tamam, gideriz.
Al bakalım.
Sağ olasın emmi.
Şu akşam gördüğün kötü rüyayı anlat hele.
Kemal hapisten çıkmış, beni vuruyordu.
He. Allah cezanı vermesin. Ben de esahtan kötü bir rüya gördün zannettim.
Ya öyle deme Reşit emmi. Bu Kemal'i afla salıvermediler mi? Ya gelip beni...
Ulan avanak. Kemal cani değil, katil değil. Aftan yararlanıp çıkmış adam. İşi yok da gelip seni mi vuracak?
Ya intikam almaya kalkarsa?
Neyin intikamı? Kemal seni vurdu, sen Kemal'i değil.
Ya, O da doğru ya.
Sen şimdi bunları bırak. Az önce Yasin Ağa sakal tıraşı olmaya geldi. Güllü'nün düğün hazırlıkları bitmek üzereymiş. Hadi gene iyisin. Yakında Muzaffer Bey'in 8 silindirli tomofilinin direksiyonuna kurulacaksın ulan.
Vay be. Şaka maka Muzaffer'e akraba oluyorum ha.
Olursun tabii. Olursun. Olursun da şu garip Reşit emmini de unutur gidersin.
Ya. Hiç unutur muyum Reşit emmim? Hem yarın öbür gün çiftliğe yerleşeyim. Şerefsizim seni de aldıracağım ha.
Bak hele, o günler gelince hatırlatırım bu sözlerini ama.
Hatırlat tabii. Vallahi hatırlatmazsan kabahat ha.
Selamünaleyküm, kolay gelsin Arnavut.
Oo, sağ ol.
Dayım buralarda mı?
Yok, erken çıktı buraya.
İyi.
Hayırdır, nereye gidiyorsun?
Zekai Bey'i göreceğim.
Muzaffer Bey'in kesin emri var. Girişin yasak fabrikaya.
Arnavut Zekai Bey'i görüp çıkacağım.
Olmaz dedim, yasak.
Arnavut Zekai Bey'i görüp çıkacağım.
Olmaz dedim, yasak.
Arnavut inadın tuttu gene ha. Eskiden böyle demiyordun ha? Beni 50 metreden gördün mü selama duruyordun. Ne oldu şimdi?
Uzatma buraya. Yasak dedim, konuşuyorsun cahil cahil. Yasak ne demek? Yasak demek. Bas git hadi.
İyi Arnavut, öyle olsun bakalım. Ulan Arnavut senin öldüğün gün bütün Adana'ya helva dağıtmazsam şerefsizim.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.